Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Ekim ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca bilmeyenler için Ekim ayının ilk on iki günü tüm burçların sırasıyla kariyer ve ilişki seti açılımlarını paylaşıyor olacağım. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırma, kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Ekim ayı genel açılım enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Elimde kaldılar. Şimdi şöyle yapacağım. Toplam on enerji almak istiyorum. Onları bırakacağım ve destekleyici enerji alalım bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımıza. Ekim ayı en destekleyici, bolluk, bereket dolu mesajlarını aldım, kabul ettim. Yaşamının efendisi benim. Yaşamımla ilgili tam yetkiye sahibim. Kararlarım, eylemlerim, seçimlerimle ilgili tam yetkiye sahibim deme zamanı gelmiş. Yönetimi ele alıyorsunuz Ekim ayı itibariyle. İletişimci, sosyal girişimci olduğunuz, belki yeteneklerinize yatırım yaptığınız, belki bazı projeler geliştirdiğiniz, belki çok kaliteli sosyal çevrelerin içine girdiğiniz, sizi geliştirecek, yaşamınızı hareketlendirecek, besleyecek sosyal çevrelerdir bunlar. Hareketlilik, canlılık dolu, irade, cesaret, eylem gücüyle dolu, ateş eden bir Ekim ayı başlıyor. Kalbinizin götürdüğü yere doğru ilerleme zamanı gelmiş. Ayrıca bir erginlik boyutu görüyoruz burada. Buradan başla, buraya ulaşırsın. Burası ön teker, burası arka teker. Ön teker nereye, arka teker oraya diyorum ya devamlı. Şimdi önce kalbinin sesini, sözünü, şarkısını duyacaksın ve kalbinin sesini takip edeceksin. Yüreğinin götürdüğü yere gideceksin. Hepimizin yüreğinin, o güzel özünün bir sesi var değil mi? Has arzuları var, has istekleri var. Ee, şimdi birilerine göre, bir şeylere göre şekillenmeye bir son.
Yüreğinizin sesiyle, o özünüzün işte sözüyle, eylemleriniz, kararlarınız, seçimleriniz bir bütünlük içinde olduğu takdirde ondan sonra huzurlu, dingin, manevi gücü yüksek, bize yakışır bir biçimde sezgisel, empat, psişik, sağduyulu, özverili, en önemli alan burada e, o duyguların dinginliği ve akıcılığı ve esnekliği. Duygusal refah, duygusal bolluk, bereket alanı çok önemli değil mi? Çünkü içinizde duygusal anlamda yaşanan o çiçek açma hali dış dünyanıza da yansıyacaktır burada. Ayrıca bazıları bir kariyerle ilgili üstatlaşıyorsa e, elbette ki çok güçlü bir dayanışma alanında olacaksınız burada. Burada besleyen olmak var. Manen, zihinsel olarak, fiziksel olarak besler, hizmete odaklı bir dayanışma duygusuyla hareket edersiniz. Onun da altını çizelim. Ama öyle olması gerekmiyor. Yani illa bir kariyer yolculuğu olması gerekmez bu yolculukların. Bireysel yaşamımızla ilgili de erginlik boyutlarımız vardır. Bireysel yaşamımızda da yüreğim, yürekten seçimler, kalpten seçimler yaparak kendi yolumuzda hizalanabilir ve dingin, esnek, bolluk bereket dolu bir içsel dünyayı deneyimleyebiliriz. Şimdi sabır ve istikrarla bir vizyona doğru ilerlediğinizi görüyoruz burada. Burada da bir vizyon var, burada da bir vizyon var. Burada yüreğinin götürdüğü yere gidiyorsun, vizyon ve hedefle ilgili. Burada da sabır ve istikrarla vizyonuna adanmışlık ve sadakatle ilerliyorsun. Ve bu sayede kalbindeki arzulara kavuşabilecek olduğunu görüyoruz. Bu enerji zaten bize bunu anlatır. Sen yavaş ilerle, sabırlı ve istikrarlı ilerle ama bu sayede kalbindeki bütün arzulara kavuşabilirsin der bize bu eylem tipi. Ama burada bariz onaylanıyoruz bu konuda. Çünkü burada attığım adımların sonuçlarını görmeye başladım. Bin şükür kartı var. Siz yola çıktınız, siz inandınız, siz hem eylem gücünüzle, hem tutkunuzla, hem cesaretinizle, hem kalbinizin bilgeliğiyle hareket ettiniz. Ondan sonra tabii ki güzellikler, mucizeler ve armağanların size doğru geldiğini gördüğünüz, deneyimlediğiniz bir anda e, yaşanacak elbette ki. Şimdi zaten burada meseleler hızlandı artık. Bazıları onaylanıyor arkadaşlar. Bazıları bir süredir zaten bu yolculukta ve e, buralara ulaştı bile. Tebrikler. Ama bir diğer gruba projeksiyon tutuluyor burada.
E, buradaki en önemli mesele içinizdeki sıcaklık, yaşama gücü, yaşama sevinci, bireysel ışık, bireysel karizma olsun, olur mu? Eylem, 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 canlılık, hareketlilik. Burası işte buradan başladıktan sonra ulaştığınız hareketlilik ve canlılık alanı. Artık olaylar lehinize hızlı bir şekilde gelişiyor. E, etkileşim var orada, iletişim var, sıcaklık var. Artık herkes için nasıl açığa çıkacağı farklılık gösterse dahi temel başlıklar bunlar. Yaz sıcaklığında kıpır kıpır bir döngüyü görüyoruz burada. Sıfırdan bir başlangıç yaparak ilerlediğiniz bir yolculuk bu. İçinizdeki çocuk arketipini canlandırdınız, amatör ruhla başlangıçlar yaptınız ve sıcacık bir döngüye doğru ilerlediğinizi görüyoruz. Artık kendi kendine yeten bir varoluş inşa ediliyor burada. Madden ve manen kendi kendine yeten. Kendisiyle tam bütün eksiksiz, huzurlu, dingin ve dengeli hisseden, stabil, bolluk, bereket inşa etmiş, çalışkanlıklarının ödüllerini toplayan bir hali görüyoruz burada. Bir erginlik boyutu daha. Rüzgar gibi özgür, efil efil taptaze bir başlangıç ve yani hem bu erginlik boyutuna ulaştıktan sonra bile yaşam varılacak son bir nokta değildir, daimi bir yolculuktur diyerek böyle taptaze yepyeni bir başlangıcı daha aktive edecek olabilir bazılarınız. Çünkü her zaman yeni başlangıçlarla bütünleşebiliriz, değil mi? Her zaman yeni konularla ilgili bir start alabiliriz. Ee, şimdi ve dahi bazıları böyle güçlü bir başlangıçtan sonra buradaki erginlik boyutuna ulaşıyor olabilir. İki şekilde de çalışabilir sistemde e, enerjiler. Siz biliyorsunuz en doğrusunu. Sizin seçimlerinize göre şekillenecek ama bolluk bereket dolu bir Ekim ayı sizi bekliyor. Büyüme gelişmeyle dolu bir Ekim ayı sizi bekliyor. E, artık ifadenizin geliştiği, iletişiminizin netleştiği, efendim bilgi dağarcığınızın, kelime dağarcığınızın arttığı, iletişim network ağları oluşturabileceğiniz, yeniliklere açıldığınız, ilhama, fikirlere, çözümlere açıldığınız ve büyüme ve gelişme dolu taptaze bir döngü var burada. Hava elementi söz konusu olduğunda büyüme vardır, büyüme vardır, gelişme vardır, değişim vardır, özgürlük vardır. Zaten burada da E, hayırlı gelişmelerle ilgili bir enerji kartı var.
Ee, güzel kavuşumlar, şanslı kavuşumlar ve o şanslı kavuşumlarla birlikte size eş zamanlılık ve senkronizasyonmuş gibi gelen bir takım hizalı e, tecrübeler, deneyimler. O kadar güzel ki. İlişkiler var burada. Yedinci ev söz konusu olduğunda e, uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma, anlaşma dolu ilişkiler var burada. Kontratlar, sözleşmeler, ortaklıklar, birlik, beraberlik dediğimizde e, sosyal çevrede olabilir, hizmet sunduğunuz insanlar da olabilir, hizmet aldığınız insanlar da olabilir, ruh aileniz, ruh kabileniz de olabilir. Her türlü bolluk, bereket, gelişme ve güzelliklerle dolu bir döngü sizi bekliyor. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.